Serhend dergisine nasıl abone olabilirim? w w w nokta serhend yayınları nokta com adresine giriş yapınız. Dergimize iki adımda abone olabilirsiniz. Sitemize üye değilseniz öncelikle birinci adımı tamamlamalı, yani siteye üye ol seçeneğini tıklamalısınız. İsim, soyisim, cep telefonu, e-posta, parola ve cinsiyet bilgilerinizi girdikten sonra kullanıcı sözleşmesini onaylayıp kayıt ol butonuna tıklayınız. Karşınıza aktivasyon sayfası çıkacaktır. Telefonunuza ya da e-posta adresinize gelen kodu aktivasyon kodu bölümüne yazıp doğrula butonuna tıklayınız. Bu işlemle site üyeliğinizi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi abonelik işlemlerine geçiyoruz. Oluşturulan kullanıcı adı ve şifre ile siteye giriş yaptıktan sonra ana sayfadan ikinci adım, yani tıkla abone ol seçeneğini tıklayınız. Gelen ekrana dergi abonelik bilgilerinizi seçtikten sonra devam et butonunu tıklayınız. Ödemeyi havale ya da kredi kartıyla yapabilirsiniz. Ödeme işlemlerini kredi kartıyla yapmak isterseniz kart bilgilerinizi girdikten sonra satış sözleşmesini onaylayıp ödeme yap butonunu tıklayınız. Böylelikle abonelik işlemleriniz tamamlanacaktır. Havale ile ödeme yapmak istediğiniz takdirde satış sözleşmesini onaylayıp ödeme yap seçeneğini tıklayınız. Ekranda belirtilen banka hesaplarından birine abonelik ücretini havale ederken ekranda çıkan sipariş numarasını açıklama kısmına yazmanız gerekmektedir. Havale ile ödeme yapanların abonelikleri mesai saati içerisinde banka sisteminden ödeme kontrolü yapıldıktan sonra aktif edilmektedir. Şu an sadece Ziraat ve Kuveyt Türk kartlarına taksit yapılabilmektedir. Abonelik konusunda destek almak için ilçe ve dergi sorumluları ile iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden aboneliğiniz hayırlı olsun.